Muhabbet etmeyi öğrenmek mi istiyorsun? Hem de içine kapanık biri olarak. İlginç. Hayatın boyunca sohbetten kaçıp adeta sosyal bir hayalet oldun. Şimdi bir anda insanlarla şakır şakır konuşan bir muhabbet ustasına mı dönüşmek istiyorsun? Peki o zaman. Dur tahmin edeyim. Açık uçlu sorular sor, göz teması kur, daha çok gülümse gibi klasik önerileri zaten duydun. Değil mi? Ve işe yaramadı, değil mi? Tabii ki no. Çünkü bu öneriler bir balığa yürümeyi öğretmeye çalışmak gibi. Teoride belki mümkündür. Ama pratikte sadece çırpınan bir salak gibi görünürsün. Acı gerçek şu: muhabbet ustası olmak dışa dönük olmakla hiç alakalı değil. Mesele şu, kimse seni düşündüğün kadar umursamıyor. Evet, tam olarak öyle. İlginç olmak zorunda değilsin. Sadece tahammül edilebilir olman yeter. Çünkü çoğu insan senin ne söylediğinden çok kendi derdine düşmüş durumda. Yani her cümleni Cumhurbaşkanı konuşması gibi tartmak zorunda değilsin. Rahatla. Şimdi gelelim mevzuya. Gerçekten muhabbet etmeyi öğrenmek istiyorsan işte sana kusursuz yöntem. Birinci adım, az konuş, çok dinle. Kulağa basit geliyor ama işe bak. Diğer insanları konuşturduğunda seni ne kadar zeki ve ilginç biri sanıyorlar. Halbuki sen sadece sessiz durdun, onlar kendi hayat hikayelerini anlatıp durdu. İnsanlar kendilerinden bahsetmeyi sever. Onlara bu fırsatı ver, seni sevsinler. İkinci adım, etkilemeye çalışma. Akıllı, kültürlü, esprili görünmeye çalışma. Bunları çöpe at. Kimse ortamdaki en zeki kişi olmaya çalışanı sevmez. Rahat ol. Biri saçma bir şey söylediğinde düzeltmek yerine "Ciddi misin? Vay be, bunu hiç düşünmemiştim" de. İşte bu kadar. Karşındaki kendini Einstein gibi hisseder, sen de hiç enerji harcamazsın. Üçüncü adım, yankı tekniği. Biri pazartesileri hiç sevmem derse sen de aynen ya, pazartesiler tam bir felaket de. Tembelce mi? Evet. Ama işe yarıyor. İnsan beyni onaylanmayı sever. Tekrarla ve kazan. Ve şimdi, yapabileceğin en büyük hata, insanların ne düşündüğünü fazla kafaya takmak. Sosyal dahi olman gerekmiyor. Sadece muhabbetin ortasında ölü ağırlık gibi kalma. Mesela şöyle bir senaryo düşün. Karşındaki konuşurken sen ne söyleyeceğini düşünmekten donup kalıyorsun. O sırada yüzün şekilden şekle giriyor. Ne yapmalı? Basit. Herhangi bir şey söyle. Cidden. Anlamsız bir laf bile olsa, vay be ne garipmiş demek bile sessizce mal gibi durmaktan bin kat iyidir. Ve bak, ama ben içine kapanığım bahanesini getirme.
Çünkü sana bir sır vereyim. İçine kapanıklar aslında muhabbet konusunda çok iyidir. Çünkü daha çok gözlem yaparlar. Dışa dönükler sürekli konuşurken sen detayları fark edersin. İlginç şeyler sorar, doğru tepkiler verirsin. Yani dikkatle oynarsan bu senin süper gücün olabilir. Ve eğer buraya kadar okuyup hala bir mucizevi teknik verecek mi acaba diye bekliyorsan, geçmiş olsun, klasik kandırmacaya düştün. Mucize yok. Gerçek şu. Muhabbet ustası mı olmak istiyorsun? Evden çık. İnsanlarla konuş. Hata yap. Rezil ol. Sonra tekrar dene. Başka yolu yok. Ama eğer hayatla ilgili daha fazla sert gerçek duymak istiyorsan kanala abone ol. Ya da olma, umurumda değil. Sadece sonra gelip ben hala insanlar gibi konuşamıyorum diye ağlama. Yoksa seni gerçekten bir video oyunu karakterine benzetiriz. Hep aynı cümleyi tekrarlayan, ezberlenmiş bir NPC gibi.